Merhaba sevgili seyirciler. Bu haftaki konuğum uzman fizyoterapist Aydan Bilgin. Aydan Bilgin'le söyleşimize devam edeceğiz. İzmir'e Dair T V'de her hafta <clears throat> Salı ve Cuma günleri saat on yedide yayınlanıyor Yaşam ve Spor programı. Bu programda konuklarımla spor üzerine, yaşama dair önemli bulduğum, sizlerle paylaşmak istediğim konular üzerinde söyleşimize devam ediyoruz. Niye hareket spor yapmalıyız? Neden hareketli olmalıyız? Bunun sağlığımızla ilgili artıları nelerdir? Onları birinci bölümde görüştük. Bu bölümde de biraz daha sizlerden de gelen sorularla hareket edeceğim. Bel fıtığıyla ilgili, boyun fıtığıyla ilgili olan konularda Aydan Hanım'ın bize söyleyeceği şeyler var sanıyorum. Aydan, bel fıtığı yani günümüzde birçok insanın karşılaştığı bir şey. Bundan yıllar önce bir araştırma yapılmıştı, sen de bilirsin. Hareket etmeyen, egzersiz yapmayan insanların yüzde elli yaşın üstündekiler için yüzde yetmiş beşinin bel fıtığı olma olasılığı var diye böyle bir, bir istatistik şey çıkarmışlardı ve ben de hep onu örnek alırım, onu söylerim. Dolayısıyla e, hani ben biliyorum nedir, nedendir, nedir, neler yapılabilir ama senin görüşlerin benim için çok daha önemli tabii ki. E, bel fıtığı ne açıdan olur? Yani neden bel fıtığı olur insanlar? E, buna neden, e, neler neden olabilir?
Hı hı.
Ve ne yapmak lazım? Olduktan sonra nasıl yapmak lazım? Ne tür şeylere dikkat etmek lazım? Karın kasını güçlendirmek lazım? Ne dersin?
Evet. Eee, bel fıtığı çok halk arasında bilinen bir tabir.
Hı hı.
Eee, bel fıtığı denir ama bel yaralanmaları desek daha doğru olur belki.
Hı hı.
Eee, bu toplumun yüzde doksanının üstünde, hatta büyük bir oranını ilgilendiren bir konu aslında.
Hı hı.
Eee, gençleri de özellikle ilgilendiriyor.
Evet, elbette.
Genç erkeklerde de çok, eee, fazlasıyla görülüyor.
Katılıyorum. Çok da fazlasıyla gözlemliyorum hatta.
Evet, eee, kilolu insanlara özel bir şey de değil.
Hı hı.
Çok son derece formunda olan, eee, her yaşta insan grubunda sıklıkla karşılaştığımız bir yaralanma.
Bir yaralanma.
Evet, bel yaralanmaları.
Hı hı.
Eee, bel fıtığı aslında bel fıtığı dersek eğer ona gelirsek.
Ya hani bu dilimize de öyle alıştı, alışkanlık yapıyor ya, biz de aynı şeyi söylüyoruz ya, tabii ki e, söylediğin doğru, yani yaralanma anlamında söylemek e, elbette belki daha doğru bir terim olabilir.
Hı hı, evet, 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 evet. Hı hı. Hı hı. Ama tabii ki halk arasında tabii ki bel fıtığı diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hepimiz aynı tabiri kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bel fıtığı bu omurların, bel omurları arasında e, yerleşmiş olan yumuşak bir yastık.
Hı hı.
Sıksı bir e, yumuşak doku oluşumunun e, yerinden kayarak e, oradan geçen omurilik sinirlerine bası yapması sonucu sinirin gittiği, sinirin e, hareket ettirdiği ve e, duyusunu kazandırdığı bölgedeki uyuşukluk, ağrı, e, hareket kaybıyla sonuçlanan bir durum bel fıtığı.
Doku var. Hı hı. Hı hı. Bası yapması. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bunun tabii seviyeleri var.
Tabii.
E, o yumuşak e, diskin yerinden çıktığı ve sinire bası yapma durumuyla ilgili e,
O jel sıvımsı bir şeyin akması değil mi? Sinirin üzerine baskı yapması mı? Dokunun dışarıya taşmış olması.
dokunması, sinire, sinire, sinire bası yapması, dokunması.
Evet. Bası yapması. Hı hı.
E, bunun e, bunu aslında bizim e, fizyoterapide evet bel fıtığı tedavisi elbette fizyoterapinin belli başlı yaklaşımlarından biridir.
Hı hı.
Ama biz özellikle e, son yirmi otuz yıldır belki bel sağlığı, bel e, bel e, koruyucu rehabilitasyonu üzerinde konuşuyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Bel fıtığı ya da bel yaralanmaları olmaması için neler yapılabilir?
Neler yapılabilir? Hı hı.
Nasıl bir bilinç verilebilir insanlarımıza?
Hı hı. Hı hı.
Bunu konuşuyoruz. Çünkü hastalık olduktan sonra onun tedavisi e, hem e, hem daha zor, hem daha zor bir süreç, hem de tekrarı e, ile karşılaşılan bir süreç maalesef.
Hı hı. Sıkıntı yaratan bir süreç. Evet. Olma olasılığı yüksek. Hı hı. Hı hı.
E, ama onu ol, olmadan e, bilinçlendirirsek insanlarımızı, bizim amacımız aslında bu, fizyoterapistlerin amacı bu.
Hı hı. Doğrudur.
E, bunun için bel sağlığı merkezlerimiz var ama her birimiz de bu konuda e, bize gelen, danışan bütün insanlara bu, bunu öğretmeye çalışırız.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü bel bölgesi e, ve boyun bölgesi birlikte ikisini de konuşabiliriz aslında. E, omurgamızın, e, vücudumuzun en zayıf bölgelerinden ikisi.
Tabii. Hı hı.
E, evet, evet tabii ki çok fazla sinir e, geçen bir bölgeler bunlar.
Ve en önemli bölgeleri bir anlamda da bel ve boyun. Hı hı. Tabii. Tabii.
E, en zayıf halkası bel ve boyun. E, dolayısıyla hem bel fıtığı hem boyun fıtığı çok fazlasıyla görülen bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ne, nedeni de şu, e, bel bölgesindeki e, omurları koruyan tek yapı karın kasları.
Hı hı.
Boyunda da e, yine boyun kasları. E, kemiksel yapı, <laughs> evet, evet, kemiksel yapı e, desteği çok az.
Elbette kafayı sağa sola çeviren kaslar. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, sadece düz bir omurga ve biz iki ayağımız üzerinde yürüyen canlılarız.
Hı hı.
E, omurgamızı, omurgamız açıları olan bir kemiksel yapı ve çok kompleks bir yapı.
Evet. Hı hı.
E, E, insan iki ayak üzerinde dengesini sağlamak zorunda olan bir organizma.
Hı hı.
Ama bu güç. Yani dört ayak üzerinde olan bir organizmalar için çok kolay bu. Dengeyi sağlamak ve travmalardan korunmak.
Ama iki ayağa kalkıp
Ama iki ayak üzerinde dengeyi sağlamak ve travmalardan korunmak zor.
işte bunun için de evet.
Dolayısıyla bu işte bunun için de e, yaralanmalara çok açığız, travmalara çok açığız.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun için çok bilinçli bir şekilde vücudumu, e, bedensel sağlığımı, omurga sağlığımı e, nasıl e, koruyabilirimi öğrenmek zorundayız.
Hı hı. Koruyabilirim. Evet. Dolayısıyla bir egzersiz uygulamak durumundayız.
E, evet, evet.
Ee, bunu bu egzersiz programı içerisindeki önemli şeylerden bir tanesi ya da en önemlileri karın kaslarını güçlendirmek.
Evet, bel yaralanmaları için karın kaslarını güçlendirmek birinci derecede önemli bir, bir konsept, evet.
Evet. Ve aynı zamanda da bacak arka kas gruplarını da esnekli, esnek hale getirmek.
Ve kalça çevresi tabii bir bütünsel bak, bak, bakacağız bu duruma, evet.
Değil mi? Ve kalça çevresini. Hı hı. Peki bir şey söyleyeceğim. Belde e, her ağrı bel fıtığı mıdır? Bel yaralanması mıdır? Yoksa işte genelde şey deriz hani e, topuna kadar vuran ağrı, işte siyatik ağrısı, siyatik kasının e, sinire bası yapması falan.
Hı hı. Hı hı.
Yani beldeki her ağrı hemen bel fıtığı mı demek lazım?
Hayır, tabii ki değil.
Değil.
Tabii ki de değil.
Hı hı.
Bel fıtığı e, zaten bacaklara yayılan e, uyuşukluk, güç kaybıyla kendini direkt gösteren bir şeydir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama bel yaralanmaları çok geniş bir perspektifte e, incelenebilir.
Hı hı.
Mekanik bel ağrısı en başta ilk sırada gelir aslında.
Hı hı. Hı hı.
E, bel tutulmaları ardından e, e, bel spazmdan kaynaklanan, bel kaslarının spazmından kaynaklanan yine bel tutulmaları, ağrılar.
Hı hı. Ağrılar olabilir. Hı hı. Hı hı.
E, bunlar e, en daha çok rastlanır.
Hı hı.
E, bel lordozunun artmasıyla gelişen aks, evet, evet biyome, biyomekanik dengenin değişmesi, bel biyomekanisinin değişmesi bel ağrısına sebep olur.
Daha çok belin içeriye çüm şey olması, artması. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ani bel tutulmaları, e, ceryana tabi kalmalar, işte klimadan sonra e, özellikle klimalı ortamlarda e, aniden bel kaslarının soğumasıyla ortaya çıkan spazm durumları vesaire e, bel ağrılarına, bel tutulmalarına sebebiyet verir.
Tabii. Tabii. Kasılması. Hı hı. Hı hı. Sebep olabilir. O zaman her beldeki ağrıyı hemen bel fıtığım var diye şeyi koymak ge- gerekmiyor.
Elbette, elbette, elbette.
Ee, şeyi nedenini konuşurken e, bir taraftan da hani ne yapmak gerektiğini de aslında e, konuştuk ya da söylüyorsun. E, evet, karın kaslarını güçlendirmek, bacak arka kas gruplarını esnek hale getirmek. E, ama dediğin gibi E, iki ayak üzerinde durduğun zaman o postürü yer çekimine karşı korumak için e, vücuttaki kaslar aslında bir şey, e, askı şeyindedir, modundadır, değil mi? Yani şeyi göz önüne getirdiğin zaman, iskelet sistemini göz önüne getirdiğin zaman eklemler, kemikler kırılıp bükülecek.
Evet.
Ama o postürün dik durması için kasları güçlendirmek, bir taraftan kasları güçlendirmek, bir taraftan da kasları esnek yapmak lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet.
Buradan da belki şuna da geliyorsun. O yüzden de işte postürel sağlığı da korumak için de egzersiz yapmak lazım.
Evet.
Değil mi? O yüzden.
Evet. Evet. Duruş, evet.
Peki yaş olarak biraz daha senden farklı bir şey de kesim içinde isteyeceğim. Yaşlılar var. Darüşşafaka'da da senin bu anlamda yaptığın çalışmalar olduğunu biliyorum zaten.
Evet. Evet.
Ee, yaşlılarla ilgili ne söyleyebilirsin? Yani ne yapmaları lazım? Daha sağlıklı bir e, yaşlılık süreci geçirmeleri için onlara önerilerin nedir? Program içerisinde kısa olarak neler söyleyebilirsin?
Evet. Ee, yaşlılıkta en çok karşılaşılan e, problemler e, hareket e, azlığı sebebiyle ve e, kilo sebebiyle eklem hareket kısıtlılıkları, eklem hareket kısıtlılıkları pardon.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, tabii eklemlerin yaşa bağlı e, olarak e, hareket kabiliyetlerini es, evet ve yapılarını maalesef az kay, yapısal kayıplardan kaynaklanan ağrılar, hareket limitasyonları, hareket azlıkları, kısıtlılıkları, e, kas zayıflığı, kaslardaki e, hacmin azalması, kas kütlesi kaybı.
Daralması. Hı hı. Hı hı. Elbette, elbette yani. Tabii, tabii. Hı hı. Hı hı. Azalması. Aynı şey kemik dokusu için de geçerli değil mi? Yani e, şey yaşlarda osteoporozunu.
El, aynı şekilde evet, kemikte kemik dokusu kaybı, osteoporoz dediğimiz, e, bunların her biri yaşla gelişen e, olumsuzluklar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, eğer bunlara bir de kötü yaşam tarzını eklerseniz bunları katlı bir şekilde karşılaşıyorsunuz.
Kalitesiz bir yaşama dönüştürebiliriz.
Evet, evet.
Ee, ama şunu da biliyoruz ki biz e, yaşlıların da e, yapabilecekleri, edep, e, kolunu kaldırabileceği, bacağını kaldırabileceği, yapabileceği bir takım egzersizler var.
Elbette, elbette.
Kendisi belki olmasa bile ama onun yanında, onun yaşamını sürdüren bizlerin e, onlara bu anlamda katkıda bulunmaları lazım ki daha sağlıklı bir e, yaşlılık süresi geçirsinler diye.
Evet. Kaliteli ve daha sağlıklı, evet, evet.
Öyle değil mi? Yes, evet, bence de katılıyorum.
Evet.
Bir şey daha soracağım sana. Ee, yine çok güncel e, bir şey olduğunu düşünüyorum. Belediyelerin bu aralar hani biz hep söyleriz yani yerel yönetimler kent yaşamında e, mutlaka insanlara hareket edebilecekleri, spor yapabilecekleri olanakları sağlamaları lazım diye. Ama bunları sağlarken bir taraftan da yine parklarda gördüğümüz spor aletleri var.
Hı hı.
E, bu konuda benim fikrim var ama senin de e, öğrenmek istiyorum. E, birçok insanın sabahları ya da akşamları ya da neyse günün belli bir saatinde o aletlerin üzerinde görürüz. Bunlar sağlıklı mı sence?
<chuckles> Eee, şimdi bu belediyeler tabii insanlara böyle bir hizmet sundular.
Hı hı.
Bu güzel bir şey, çok takdir edilecek bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bizim insanımızda spor bilinci oluşmadığı için ben çok sakıncalı görüyorum açıkçası.
Yeteri kadar olmadığı için. Hı hı. Hı hı.
Eee, sakıncalı görüyorum, evet.
Sakıncalı görüyorum. Hı hı.
Belki de bunların hani kullananların bir kısmı da bilinçli yapıyorlar. E, e, tabii onlar için çok iyi bir imkan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama e, bilinçli olmayıp hatta hani hiç orada işte o aletleri kullanmak için bedava, çünkü iyi bir hizmet tabii ki bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Elbette.
E, bedava bir hizmeti e, önüne gelen herkes kullanmak istiyor.
Hı hı.
E, o zaman da e, sakatlanmalara, daha doğrusu travmalara açık bir e, hale dönüşüyor bu uygulama maalesef.
Hale dönüşüyor. Evet. Evet.
Bir yandan üzülüyoruz, bir yandan da e, eleştirmek de çok zor.
Hı hı.
E, bir hizmet çünkü bu. Ama e, şunu önerebilirim insanlarımıza: eğer bilmiyorsanız bu tip
Hı hı. Hı hı.
yani spor yapmıyorsanız, daha doğrusu egzersiz yapmıyorsanız e, sakın yaklaşmayın derim ben.
Hı hı. Hı hı. Çok haklısın.
E, ama yapanlar, biraz işte biraz salon kültürü olanlar, biraz egzersiz bilinci olan, spor bilinci olan insanlar ne yapacağını bilirler zaten.
Hı hı.
Ne kadar kullanacaklarını, nasıl, ne dozda kullanacaklarını bilirler.
Hı hı. Ne?
Onlar kullansınlar tabii. Benim fikrim bu. Senin fikrin muhakkak daha da e, evet.
E, Yok, e, yani genel anlamdaki genel anlamda ortak bakıyoruz ama ben e, bu aletlerin e, hiçbir tanesinin ergonomik olduğunu tahmin etmiyorum. E, çok böyle inde- anatomik yapıya uygun bir şekilde dizayn edilmediğini düşünüyorum. Çünkü e, öyle olmak zorunda belki bir anlamda. Herkese açık olan bir alanda alet koyduğun zaman birisinin işte belinde problem var, birisinin e, ayağında problem var, başka bir şey var. O zaman ona göre dizayn edilmiş bir aletler değil. Genel yapılan bir aletler.
Öyle tabii.
Ama e, onun üzerinde o anatomik yapıya uygun olmadığı için e, dolayısıyla çok sağlıklı aletler olmadıklarını düşünüyorum. E, zaman zaman görüyorum, zaman zaman müdahale de ediyorum. E, aletler üzerinde birilerini gördüğüm zaman gözlerimi kaybedeceğim bir şekilde bakıyorum yani. E, hakikaten bu, bu yüzden buna biraz dikkat etmek lazım belki e, diye.
Hı hı. Belki belediyelerle oturup konuşmak, belki bu konuda farklı bir...
E, yani evet, evet farklı bir şey e, yöntem bulunabilir ama yine de bu aletleri kullanırken e, bence biraz dikkatli olmak lazım. Ee, bir şey daha söyleyeyim. Zamanımız biraz daha daralıyor. Çünkü hep bir şeydir. Yani çok bize böyle zaman kısıtlanan bir şey değildir ama e, işte YouTube'da böyle kısa konuşmalar e, seyri seyirciyi daha fazla artırıyor diye söylerler. Yaz yaklaşıyor.
<laughs> Evet.
Nisan ayı geldi. Herkesin kafasında Haziran ayında denize gitmek, bikini yapmak, bikini giymek, bikini sporu yapmak, mayo sporu yapmak bu çok sağlıklı bir şey değil.
Bikini giymek var tabii tabii. Güzel görünmek var tabii.
Tırnak içerisinde söylüyorum.
<laughs> Evet.
Eleştirdiğim bir şey. Ee, ama böyle bir tarafıyla da bazıları böyle bir panik haldedir. Spor yapayım, hemen karın kasım güçlendirmişim.
Ya evet.
Bu da sağlıksız bir şey değil mi? Sağlıksız bir anlayış. Ne dersin?
Elbette.
Hı hı.
Elbette. Uzun sürede kazanılan bir şey uzun sürede kaybedilir. Bir kere bunu bilmek lazım, yerleştirmek lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, hiç kimsenin elinde sihirli değnek yok.
Hı hı.
Eee, o edinilen, eee, fazlalıkları bir anda yok edemezsiniz.
Edemezsin. Hatta sıkıntıya da neden olur.
Evet, tam tersi, evet, ters etki yapar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, s- bunu yaza doğru değil de bütün hayata yaymak lazım. Hayat tarzına, e, oturtmak lazım aslında.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
E, hem beslenmemizi doğru düzgün, e, ve, e, irademizle, biraz irademizi de kullanarak bir iyi yönetmek lazım.
Hı hı. Doğru. Evet.
Hem de, e, hayat tarzımızın içinde hareket dediğimiz en başta bir egzersiz alışkanlığımızın olması lazım.
Getirmek lazım bunu.
Çünkü, e, bunun mevsim, mevsimsel bir durumu yok aslında. Bu bakış biraz, e, e, az bir yaklaşım gibi geliyor bana.
Kendini kandırmak.
Evet, yani evet, e, o biz evet bize yakışan, bize yakışan aslında insana yakışan daha böyle, daha bilinçli, daha düşünmeye, e, yatkın.
Kendini kandırmak lazım. Pek söylemek istemiyorum ama ben öyle söylüyorum. Kendini kandırmak. Yani evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bunun bir mantığı var çünkü. Çünkü yani öyle, e, çok uzun zamanda, e, aldığınız bir şeyi kısacık zamanda veremezsiniz.
Evet. Evet.
Denge söz konusu. Her şeyde fizik kanunları geçerli, her şeyde.
Aynen. Evet. Kesin.
Ee, onun için biraz düşünerek bakmak daha doğru olur.
Evet. Ve uzun vade, uzun zamana yaymak.
Kendimizi hem gözlemleyip, hep, hep kontrol edip, irademizi kullanıp, hayat tarzımızı buna göre, hayat, e, yaşantımızı buna göre, e, organize edersek, e, böyle bir sıkıntıların içine de girmemiş oluruz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bence de. Katılıyorum. Katılıyorum. Ben e, kendi yaptığım şey, çalışma içerisinde söyleyeyim. E, belki ben de işin şanslı tarafındayım ya da ben o bilinci verdim. Benimle beraber spor yapan on yıldır, on beş yıldır, yirmi yıldır, hatta yirmi beş yıl dersem hiç abartmıyorum. Hala devamlı spor yaptığımız insanlar var. Bütün bir sezon spor yapan insanlar var. Ee, böyle yaza bir ay kala, iki ay kala spor yapmak artık, e, çok doğru olan bir şey değil.
Evet, evet.
Hatta hiç yapmasalar bence daha iyi. Öyle değil mi?
Evet, evet. Evet, öyle bir sevdaya hiç girmeyelim.
Bence de.
<laughs>
Aydan çok teşekkürler. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyif aldım.
Ben de öyle, teşekkür ederim.
Ee, seninle bu program böyle bir kısa sürede bitmeyecek. Ee, elbette birkaç programda yine seninle daha sonra beraber olacağız. Beslenme konusunu konuşacağız. Beslenmeyle ilgili bir takım şeyler konuşacağız. Ama bu bir başlangıç olsun. Ee, buraya bir hoş geldin seansı olmuş olsun bu program. Sonra yine ben seni davet edeceğim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bu haftaki konuğum uzman terapist, fizyoterapist Aydan Bilgin'di. Aydan Bilgin'le neden spor yapmalıyız, neden hareket etmeliyiz? Sağlıklı, daha sağlıklı kalabilmek için, ancak bireysel anlamda daha sağlıklı kalmak için neler yapmalıyız onu konuştuk.
Belediyelerin sağladığı parklardaki spor aletlerinin üzerinde spor yapmanın doğru mu yanlış mı olduğunu konuştuk. Ama özet halinde geçersek benim de katıldığım yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü aletlerin çok sağlıklı bir şekilde dizayn edilmediğini düşünüyorum. O yüzden bu anlamda biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Evet, yaz yaklaşıyor. Spor, hareket etmek, e, denize gittiğiniz zaman kendinizle ilgili bağış, barışık olmak için yapıyorsunuz ama bu çok sağlıklı bir şey değil. Ona dikkat etmek lazım. Umarım bütün bunların hepsi içerisinde nasıl yapmanız gerektiği, neler yapmanız gerektiğini bu program size bir ışık olmuştur. Ahmet Arif'in söylediği gibi dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Onu da burada geçmek istiyorum, söylemek istiyorum. Evet, belki Sarıkamış'ı, Kars'ı konuştuk. Hatta Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde hala kışın çetin koşulları devam ediyor. Ama şöyle bir Ege'ye, şöyle bir İzmir'e bakarsak Ahmet Arif Usta'yı da yad etmiş olacağız. Dağlarına bahar gelmiş memleketim. Umarım hepiniz bahar gibi günler, haftalar geçirirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.